Merhaba arkadaşlar. Bu videonun konusu bağırsaklar. Birkaç danışanım bağırsaklar sorunu yaşadığını bana ilettiler. Bilmeyenler için aynı zamanda beslenme uzmanıyım. Ee, bağırsak sorununuz kronik değil ise bunun için bu video. Eğer bağırsak sorununuz kronik ise bunun için ayrı bir video çekeceğim. Galiba daha önce de çektim ama yine bir kısa bir video çekerim. Kronik ise zaten şunu sorguluyoruz. Yani kısa bir kür yapmıyoruz. üç haftayla otuz beş gün arası bir e, kür yapıyoruz ve ilk sorumuz kökene iniyoruz. Bugünlerde veya şu anki hayatımın bölümünde neyi hazmedemiyorum? Bu konu üzerinde duruyoruz. Neyse, ama bu geçici bir durum ise ki ben hiç şaşırmadım. Havalar çok sıcak, beslenmemiz e, değişti. Yani doğal olarak sıcaktan ötürü insanlar işte hemen bir, so- bir ayran içiyor, oh şiştim diyor, yetti bu bana diyor falan. Çok insan bilmiyor ki e, kan grubuna göre beslenmedikleri için benim gibi kan grubu sıfır R H pozitif olan insanlar ayran içtiğinde, yani ben e, balon gibi bir karınla geziyorum ortalıkta. Üç gün kendime gelemiyorum gibi gibi gibi. Ondan sonra da aa ne oluyor bana aa, falan. Neyse, uzatmıyorum. Geçiniz. Size bağırsak sorununuz varsa hemen bir kür söylüyorum bu videoda. Sabah e, bir shorts paylaştım. Detox Fat Burner suyumu. Onu bir shorts'tan bakın, üç dakika falan. Onu içiyorsunuz bir litre aç karnına. Uyanır uyanmaz. Saat kaç olursa olsun. Ama aç olun. Okay? Bir. Gün içerisinde söyleyeceğim bir şeyi tüketin. Yani bunu isteğinize göre yapabilirsiniz. İster yulaf ezmesiyle yapın, ister kara buğday, greçka ile, ister, yani kara buğday greçka Rusçası ama herkes greçka diyebiliyor. Ben de bugün iyi değilim arkadaşlar ya. Ben de yamuldum. Ha, havalar. Ee, evet, magnezyum, tuz, bunları eksik etmeyin. Hmm, kara buğday ekledim ben bugün. Glut, glut, gluten free. Yani kara buğday low carb, hiç gluten yok, adı buğda, buğday da olsa. Ee, kinoa. Ya ben kara buğdayla kinoayı kullandım açıkçası. Siz evinizde ne varsa onu kullanın, okey? Haşlayın onu. İç, haşlarken de içine kara buğdayın veya yulafın whatever içine hmm, kuru erik, kuru üzüm, kuru kayısı, kuru incir, evinizde ne varsa kuru meyvelerden atın içine. Ben öyle yaptım. Zerdeçal, zeytinyağı, zeytinyağı abartmayın. Bir yemek kaşığı tencereye. Az yapıyorsanız bir tatlı kaşığı. Karabiber, zerdeçal, E, bu karabiber zerdeçal olayı da inflammation, Türkçesi aklıma gelmiyor. Onu şifalandırıyor. İltihap. İltihap. Vücutta iltihap varsa. Okey. Ee, zerd chia. Pişirirken chia'yı koymayın. Bittikten sonra koyun, okey? Ama pişirirken zerdeçalı mutlaka koyun. Ha. Üstüne de semizotu ektim ben. Siz salatalık ekebilirsiniz. Ben bunu sonra soğumasını bekledim. Salata şeklinde yaptım. Ve gün içerisinde bunu tüketin. Bu arada şeye de dikkat edin. Şey yapın. Intermittent fasting, aralıklı oruç yapın. Ee, yapamayan varsa hep bahane buluyor insanlar. Ben diyabet hastasıyım bla bla bla. Tamam, okey. Ee, yap o zaman, istediğin kadar ye gün içerisinde. Abartmadan ama tabii ufak porsiyonlarla istersen. Ee, bu sizi tuvalete yüzde doksan çıkaracak, çıkarmıyorsa da probleminiz var gerçekten yani. O zaman e, bir tahlil yaptırın. Gelin bakalım. Okey, veya bir daha farklı başka bir uzmanla görüşün. Diyeceğim o ki bu kürü beş gün yapabilirsiniz veya kendinizi iyi hissedene kadar. Ee, başka ne bir şey unutmadım diye düşünüyorum. Bu kadar. Sorularınız varsa lütfen ortak sorun. Yani e, yorumlarda yazın arkadaşlar. Hem bana destek olmuş oluyorsunuz YouTube'da. Hep gidiyorsunuz özel soruyorsunuz. Özel D M kutularım üç yüz mesaj. Bakmayacağım artık. Gerçekten bakmayacağım ya. Yani e, mesela birçok insan aynı soruyu soruyor. E, onu yorumlara yazsanız hem bana da destek olmuş oluyorsunuz YouTube kanalımda. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Destek olun biraz. Hoşça kalın.